Bismillahirrahmanirrahim. Müttefikun lafzan ve hattan müttefik ve zıdduhu fîmâ zekernel müfterik. Müttefik ve müfterik diyorlar buna. Yani aslında müttefik, müfterik birdir ha. Anlaşıldı mı? Yani bu kısma müttefik ve müfterik diyorlar. Müttefik ve müfterik. Beraber ikisi. İşte lafz ve hattı bir olan o demek lafzı birdir, telaffuz. Hat da yazılış da birdir. Anlaşıldı mı? Bu ama ve mislu ve zıddu burada mislu manasındadır. Zıd addattandır. İki zıt manasında kullanılanlardandır. Kullanılanlardandır. Yani ve misluhu fîmâ zekernel müfterik. Onun gibidir. O söylediğimizde yani lafz ve hattı bir olan aynı zamanda o müfteriktir. Hem müttefiktir hem müfteriktir. Müttefiktir çünkü lafz ve hat birdir. Müfteriktir iki farklı insandır. İki farklı kişidir. Mesela an Zeyd, an Zeyd, an Ömer. Bunun faydası ne? Bunun faydası nedir? Bunun faydası nedir? Yani şimdi eğer bunu bilip bunu bilmezse bir hadisçi bazen mesela an Zeyd, an Zeyd geldiği zaman diyecek birisi fazladır. Ama bundan haberdarsa bu müttefik müfterik kısımdan olma ihtimali var diyecek ve ona göre araştıracak. Hemen fazladır demeyecek. Anlaşıldı mı? He? Yani değil ya, bu senetle ilgili bir şey zaten.
İki hadis mi zaten?
Bak diyor lafz ve hat birdir ama farklı kişilerdir. Dedi ki an Zeyd an Zeyd. Bak Zeyd hem lafzı Zeyd'in lafzı da Zeyd'dir. E, hatı da yazılışı da Zeyd. Aynı yazılmıyor mu? İki Zeyd. Ama farklı iki kişidir. Dedik faydası nedir? Yani bir yerde geldiği zaman yani hemen ya bir, bunlardan birisi fazladır denilmesin diye. Tamam, faydası o. Mü'telifun müttefikul hatti fakat ve zıdduhu muhtelifun fehşel galat. Mü'telif nedir? Hat müttefiktir. Hatları birdir. Yani yazılışları sadece yazılışları. Ama demek ki telaffuzları farklıdır. Olabilir mi? Olabilir. Eskiden nokta nokta yoktu. Mesela e, şeyde Zeyd de aynı yazılıyordu. Reyd de aynı yazılıyordu. Zeyd'in başında nokta yoktu. Anlaşıldı mı? Mesela Caban da Haban da aynı, aynı yazılıyordu. Nokta yoktu. Dolayısıyla hat birdir. Yani o, o hat üzerine zaten gidiyor. Şimdiki noktalarda hat bir değildir. Anlaşıldı mı? Ama ve, ve yani ve mislu.
Ve onun gibidir muhtelif. Muhtelif. Yani buna müttefik diyor, şey mütelif diyorlar ve muhtelif diyorlar. Niye muhteliftir? Çünkü şeyleri farklıdır. Telaffuzları farklı. Burada zaten kişi de farklıdır. Ama burada ayrıyeten telaffuz da farklıdır. Birisi Zeyd'dir, birisi Rayd'dir. Birisi Amir'dir, birisi Ömer'dir. Anlaşıldı mı? Fehşel galat. Bu galatten kork. Yani bu galata girme. Böyle yerle, böyle şeyler geldiği zaman hemen yanlıştır deme. Bunları araştır. Mütelif, müttefik. Tek, tektir. Mütelifle muhtelif. Müttefikle müfterik de bir kısımdır. Her birisi bir kısımdır bunlara. Yoksa mütelif farklı, muhtelif farklı değil. Bir de zıtlar misil manasındadır. Yani buna hem mütelif diyoruz, aynı zamanda buna muhtelif de diyoruz. Niye mütelif diyoruz? Çünkü hat birdir. Yani burada ihtilaf var, uyuşma var. Niye muhtelif diyoruz? Farklılık diyoruz. Niye ona onu diyoruz? Çünkü lafzda telaffuz bir değildir. Yukarıda da yani niye müttefik diyoruz? Çünkü lafz ve hat birdir. Niye müfterik diyoruz? Çünkü kişiler farklıdır. Vel münkerul ferdu bihi ravin gada ta'diluhu la yahmilu teferrud. Münker nedir? Münker hadis. Bazen diyorlar hada hadithun münker ya da metrukun. Mesela münker nedir? El ferdu ferttir. Bir rivayetle gelmiştir. Ravin bihi gada. Bir ravi onu rivayet etmiş. Ta'diluhu o ravinin adil olması la yahmilu teferruda. Onu fert kılmaz. Anlaşıldı mı? Fert durumuna getirmez. Yani fert olup da şey olmuyor. Yani demek ki adildir ama bak adildir ama mesele şey değildir. Dabıt değildir. Dabıtı zayıftır. E sadece adille şey olur mu? Yani zayıftan zayıflıktan kurtulur mu? Kurtulmaz. Anlaşıldı? Demek ki bir ravi rivayet eder. Onun adil olması onu fert kılmaz. Yani zayıf olmayan fert durumuna getirmez. Ha. Zayıf olmayan fert durumuna getirmez. Tamam, zaten ferttir biz diyor, fert diyoruz. O teferrüdü hamletmez. Yani yani onu zayıflıktan kurtarmaz. Diyelim ki adildir ama dabıt değil. Dabıtı zayıf.
Yani bunlar olsa da bir kişiye rivayet ettiği için garip mi olacak? Yani bir kişinin rivayet ettiğine garip.
Yani bu önemli. Şimdi bunlar istilahlardır. Yani münker bak. Aynı münker demek ki hem ferttir bu istilaha göre hem nedir? Hem zayıftır. Böyle bileceksin bunu. Ama zaten zayıftır diyoruz. Ama zayıfla amel edin o, o konu konuştuk. Mesela metruk. Metruk de, metruk de zayıf kısımlarından birisidir. Metrukuhu ma vahidun bihin feret. Bak yine bir tane rivayet etmiş. Metruk nedir? Bir kişi rivayet etmiş. Ama münkerden farkı ne? Ve ecma'u li za'fi.
Zayıflığı üzerine muhaddisler icma etmişlerdir. Hepsi zayıf demiştir. Fehve kerad. Yani fehve kel hadisil mevdu. Mevdu gibidir. Yani o kadar zayıf ki neredeyse mevdu olacak. Anlaşıldı mı? He? Yani o da yani fehve kerad yani mevdu gibi de olarak manada ediyorlar. Yani fehve kerad yani, yani merduttur. Yani kaf zaide manasında yani merduttur. Yani makbul değildir. Anlaşıldı mı? Şimdi bak bu da bir istilahtır. Münker de zayıftır, bu da zayıftır. Ama metruk denildiği zaman demek ki daha zayıftır. Anlaşıldı mı? Ve aynı zamanda ferttir bu, bu istilah. Ama burada zaten zayıf olduktan sonra fert de olsa, aziz de olsa, meşhur de olsa bir şey ifade etmez. Anlaşıldı mı? Ancak yani bir şey ifade etmez dediğimizde yani zayıflıktan onu kurtarmaz. Ancak mesela turuklar fazla olduğu zaman birbirlerini biraz takviye ederler. Hepsi zayıf bile olsa birbirlerini takviye ederler. Yani hepsi zayıfsa onu hasen, hasen bir gayri derecesine ulaştırmaz ama yine en, en azından yani şeydir, yani vardır. Bir asli vardır anlamına gelir. Bu bitti. Vel kezibul muhtelakul masnu'u alen nebi fezalikel mevdu'u. Hala fevekeret şeyden çıkan. İki mana veriyor. Vel kezibul muhtelakul masnu'u alen nebi fezalikel mevdu'u. Elbette. Evet ne? Fevekeret. Buyurun. Her fevekeret. Pardon. Enes. الرد هنا بمعنى المردود، فبعضهم اعتبر الكاف زائدة حكم يعني مردود. والمعنى أن المتروك مردود، وبعضهم جعله أصلية وأن المراد تشبيه المتروك بالموضوع. Yani rast bir yani. Tamam yani kafi zayide edenler diyorlar fevekeret yani feve merdud. Zaten merdud, problem yok. Ama fevekeret zaten merdud nasıl keret olur? Yani kel mevdu. Yani ke eşeddil merdud, o da mevdu'dur.
Vel kezibul muhtelakul masnu'u yalan uydurulmuş, yapılmış, anlaşıldı mı? Alen Nebi Resulullah'ın adına fedalikel mevdu. O mevdudur. Anlaşıldı mı? Bak buna da hadis diyoruz. Mevdu hadis. Onun için mesela hadis dendiği zaman illaki Resulullah'ın sözü anlamda anlamayacağız. Çünkü ki sahabinin kavline de hadis diyordu. Tabi'in kavline de yani onlarda hiç rafi hükmünde olmasalar bile onlar hadis diyoruz. İslah budur yani. Yani mesela mevdu hadis. Mevdu hadis hadis değildir. Yani Resulullah'ın hadisi anlamda hadis değildir. Ama niye hadis denilir? Yani bir sözdür. Anlamda. Hulasa dedik uydurulmuş, ortaya çıkartılmış yalan Resulullah'ın adına uydurulmuş, Resulullah'ın adına çıkartılmış, Resulullah'a yalan olarak şey edilmiş, söylenmiş hadis o yani o söz o mevdudur.
Muhtelak karıştırılmış demek.
Yok, muhtelak ortaya çıkartılmış. Yani yokken çıkartılmış. Yoktur, aslı yok, ortaya çıkartılmış. İhtilak odur. Yani masnu' masnu'a yakındır. Ve kad etet kel cevheril meknuni semmeytuha manzumetel beykuni. Ve kad etet geldi yani bu risale. Kel cevheril meknuni gizli inci gibi. Yani o kadar güzel. Semmeytuha onu isimlendirdim. Bir manzumetil beykuni semma ikinci mef'ul bayla da gelir. Direkt de gelir. Anlaşıldı mı? Onu Beykuniye manzumesi olarak isimlendirildi. İsimlendirdim. Anlaşıldı mı? Fevke selâsîne bi erba'in etet. Yani etet ebiyatuha. Ebiyatuha faaldir. Beytleri gelmiştir. Fevke selâsîne bi erba'in. otuzun üzerinde dörtle gelmiş. Yani otuz dört olarak gelmiş. Beytleri otuz dörttür. Temmet bi hayrin kutib. Anlaşıldı mı? Bitti ve hayırle sonuçlandırıldı. Şimdi Ebiyatuha nüshasında problem yok. Zaten sayarsanız otuz dört beyttir. Ama bazı nüshalarda etet aksamuhadır. Ben daha önce söylemiştik bir yerde. Anlaşıldı mı? Aksamuhadır. E diyorlar, aksamları sayıyorlar. Diyorlar otuz ikidir. O zaman biz ne diyorduk? Vel maklubu kısmani tela ve ma etam delese nevani. Onlarda, onları her birisi iki kısımdır ya. İki de oradan artıyor. E, otuz ikinin üzerine iki eklendiği zaman otuz üç olur. Anlaşıldı? Eğer aksamuha nüshası olarak okursak o ikiyi kısımlar, kısım, kısım, her bir kısmı biz sayacağız.
Sığmaz.
Eğer ebiyatsa zaten problem. Zaten beytler bu kadar. Mefhum? Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Tamam. Eğer şerhi okusak bundan, buradan sonra şerhe başlar. Okumasak da zaten kayıtlı var.